Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aromalı su vs marshmallowlu içecek vs'si yapıyoruz. Sence kim yener Eren?
Şu yer. Marshmallow.
Hadi bakalım videomuza başlayalım.
Ben açamıyorum ya.
İlk bundan başlayalım. Açtık. Çok yoğun kokusu var. Kokusu güzel. Oo, gazoz gibi. Bu cidden güzel.
Bu gazoz gibi.
Ama gazozdan daha güzel bence. Kaç veriyorsun?
Evet. Ben buna 6 veriyorum.
Ben 7. Sıra marshmallowlu'da. Bu daha gazlı.
Ben gazlı şeyleri seviyorum.
Kokusu yine güzel.
Değişik ya.
Bu gazozun aynısı be.
Evet ya, bu gazozun aynısı.
Ama bence yine de güzel.
Evet. Bir 4 verdim.
4.
Sana,
Ben de 7.
sen de her şeyi 7 veriyorsun ya.
Evet ve aromalı içecek kazandı yine. Ummadık taş baş yarar.